Aylarca süren sessizlik, gizemli paylaşımlar ve hayranlarının artan spekülasyonlarından sonra, Türk oyuncu Barış Baktaş sonunda sessizliğini bozdu ve romantik hayatının gerçek durumunu açıkladı. Yoğun performansları ve ekran dışı cazibesiyle ulusal bir sansasyon haline gelen popüler yıldız, yakın zamanda hayranlarını şok eden, yüreklerini sızlatan ve en önemlisi bundan sonra ne olacağı konusunda umutlu olmalarını sağlayan özel bir röportaj verdi. Barış, özellikle rol arkadaşı Yağmur Yüksel ile geniş çapta duyurulan ilişkisinin ardından uzun süredir yoğun medya incelemesinin konusu oldu. Hem ekranda hem de ekran dışında aralarındaki kimya, hayranların fantezilerinin konusu haline geldi ve birçok kişi aşk hikayelerinin sonsuza dek süreceğine inanıyordu. Ancak bu yılın başlarında ayrılık fısıltıları dolaşmaya başladığında, bunu sosyal medyada etkileşimsizlikleri ve ayrı ayrı kamuoyuna görünmeleri izledi, hayranları cevaplardan çok sorularla baş başa kaldı. Bu hafta Barış, büyük bir Türk eğlence kanalıyla yürekten ve samimi bir röportaj için oturduğunda bu durum değişti. Son derece özel hayatıyla bilinen oyuncu, daha önce hiç olmadığı kadar içini döktü. Çok fazla spekülasyon olduğunu biliyorum, diye başladı. Ve bence insanlar dürüstlüğü hak ediyor. Sadece merak uğruna değil, hayatımı izleyicilerle birden fazla şekilde paylaştığım için. Yağmur'la birkaç ay önce gerçekten de yollarını ayırdıklarını doğruladı. Ancak sebep dramatik bir ihanet ya da skandal değildi. İkimiz de değiştik. Tanıştığımızda olduğumuz kişiler, artık o kişiler değiliz, dedi Barış. Aşk vardı. Derin bir aşk. Ama aşk bazen aynı yönde ilerlemiyorsa yeterli değildir. İtirafları, magazin gazetelerinde dolaşan birçok söylentiyi susturdu, bazıları kıskançlığı suçlarken, diğerleri Barış'ın Bebek'te bir kafede birlikte görüldüğü gizemli bir kadınla hayatına devam ettiğini iddia ediyordu. O kadın benim arkadaşım, başka bir şey değil, diye açıkladı. Yağmur'dan beri başka bir ilişkim olmadı. Hazır değildim. Ancak röportaj duygusal zirvesine ulaşmış gibi görünürken, Barış herkesi beklenmedik bir sürprizle şaşırttı. Yağmur'a karşı hala hisleri olup olmadığı sorulduğunda cevabı şu oldu.
Birini sevmeyi bir gecede bırakmazsınız. Hala hisler vardır. Bunu inkar etmeyeceğim. Sadece bu ifade bile interneti çılgına çevirdi. Saatler içinde, Barış hala onu seviyor İfadesi Türkçe Twitter, Instagram ve TikTok'ta trend olan bir ifade haline geldi. Hayranlar eski fotoğrafları karıştırmaya, röportaj zaman çizelgelerini karşılaştırmaya ve hatta Barış ve Yağmur'un duygusal olarak yoğun bir anda birlikte sunum yaparken görüldüğü yakın tarihli ödül törenini tekrar hatırlamaya başladılar. Röportajın belki de en yürek burkan kısmı, Barış'ın onu özlediğinde eski Blood Flowers bölümlerini izlediğini itiraf etmesiydi. Bazen sahneleri izliyorum ve aşık olan karakter mi yoksa ben miyim anlayamıyorum, dedi acı tatlı bir gülümsemeyle. Belki ikisi de. Röportaj yayınlandığından beri Yağmur Yüksel.